Bu birinci kriterimiz. İkincisi damar çapı. 2,5'tan fazla. Nereden baksan 2,75 bir damar çapı var. Yani hem damar çapı, lezyon uzun, 90 derecenin altında. 70 derece civarında falan bir açı var. 70 derece açı düştüğü zaman bu durumda geriye iki tane şey kalıyor. Bir 2,75, 2,75, yani şuraya 2,75 uzun, bir tane 2,75. Şimdi bu ikisi geriye kalıyor, iki seçenek var. Şimdi stente başlayacağız ya. Mini crush mı yapacağız? Külot mu yapacağız? Mini crush da yapabiliriz. Nasıl yaparız? Şey yaparız. Mini külot yapabiliriz buraya. Baş kısmını şey yapalım.
Mini külot.
Mini külot da Tabii yanda mini külotu şuraya kadar geliriz.
Küçük olan, yan mı şey yapıyoruz abi?
Yani yine külot yapacağız ama şuraya kadar sokarız onu.
Tamam.
Şuradan yapacağız. Yani çift tel kullanacağız.
Tamam.
7F kullanacağız. Kissing yapacağız. Şu balon işlemi. Şu balon işleminden sonra darlık. Şu anda stent işlemini getiriyoruz. Şu anda hastamıza stent takıyoruz. Stent sonrası oldukça güzel bir görüntü var. İlk baştaki %100, %98 tıkanıklık hali. Buraya şuraya bir balon işlemi yapıyoruz. Balon işleminden sonra stenti getiriyoruz. Şu gördüğümüz madde stent. Şu stentimiz. Stenti burada yavaşça şişiyoruz. Bu stentin şişmiş hali. Daha sonra iyice yerleştirdikten sonra son görüntümüz bu. Deminki gördüğümüz darlık %98 darlık tamamen açılmış durumda. Bu hasta normal yürüyemeyen bir hasta ama şimdi sağlıklı koşu da yapabilir. Herkese merhaba. Alaaddin Keykubat Üniversitesi Alanya Eğitim Araştırma Hastanesi Kalp Merkezi'ndeyiz. Bugün sizlere bu videoyu hazırlama amacımız içinde bulunduğumuz süreçteki yaptığımız değişiklikleri, geldiğimiz noktalar hakkında kısaca bilgi vermek. 1 Ocak itibariyle biz anjiyolarımızı yapmaya başladık. Kalp merkezimiz aktif hale geldi. Bu süre içerisinde 500. Vakamızı geçen hafta itibariyle tamamladık. Bugünden itibaren yeni gelişmeleri size haberdar etmek için bu kısa videoyu hazırlamak için burada buluştuk. Şimdiki amacımız da hastalarımızın kalp haricindeki diğer organlarında diğer damarlarını açmak için bir sistem burada oluşturduk. Hastalarımızın bacak damarlarına, böbrek damarlarına, kalp damarlarına ve beyin damarlarına da müdahale etmeye bu süreçte başladık. Bugün size kısaca yaptığımız bir vakayı sunmak istiyoruz. Bu hastamızın sağ bacak damarında %100, %95 civarında bir tıkanıklık söz konusu bu bölgede. Bu hastamız 50 metre civarında yürüyemiyor. Önce bir balon yaptıktan sonra hastamızın bacak damarına stent implantasyonu gerçekleştirdik ve hastamızın bacak damarında %100 açıklık sağladık. Son derece başarılı bir işlemle süreci sonlandırdık. Bundan sonraki süreçte de bölge halkına yalnızca kalp damarları için değil, vücudun diğer damarları ve diğer organlar içerisinde burada hizmet vermeye devam edeceğiz. Teşekkür ederim.